Selam arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişiye soracağız. İlk izlenimimiz neymiş sizin? Onda bıraktığınız izlenimler neymiş? Dört kartlık bir açılım yapacağım. Kısa, kısaca etkileşimde bulununuz. Evet. Şimdi ilk izlenim Kupa sekiz. Şimdi bu kartın enerjisi biraz derin ve duygusal. Aklındaki kişi seni tanıdığında sen de sıradanlıktan uzak, içsel yolculukları olan, ruhunun derinliklerini taşıyan birini görmüş olabilir. İlk izlenim olarak senin kolayca tatmin olmayan, hep daha fazlasını arayan bir tarafını hissetmiş. Yüzeyde kalmayan, e, arayışta olan bir kişilik olarak da aklına kazınmışsın. Onun zihninde sen sadece buralarda olan değil, kendi iç dünyasına dönüp bakan, gerektiğinde uzaklaşmayı bilen biri gibi yer etmiş olabilirsin. Bu biraz gizemli bir etki bıraktığını söylüyor kartımız. Peki şu anki görüşün ne diye sorduğumuz zaman kara onumuza, ikinci kartımız kara on. Genellikle tamamlanma, sonuç ve bazen sorumluluklarla gelen bir yoğunluğun kartıdır. Şu an aklındaki kişi seni hayatında önemli bir dönüm noktası ile ilişkilendiriyor. Onun gözünde sen güçlü bir etki bırakmış, belki de bir süreci başlatmış veya belirli bir etkiyi tamamlamış biri olarak duruyorsun. Ona senin yanında güven ve istikrar hissi verdiğini ama aynı zamanda yoğunluk ve sorumluluklar da getirdiğini düşündürebilir. Yani seninle ilgili görüşü önemli ve derin ama biraz da ağır şeklinde özetlenebilir. Peki, duygusal izlenimi dediğimiz zaman kupa dokuzumuz çıktı. Kupa dokuzumuz, <laughs> bir de konuşabilirsem, kupa dokuzumuz dileklerin gerçekleşmesini, tatmin ve duygusal memnuniyet kartıdır ki bu kart aklındaki kişiye senin varlığının ona mutluluk ve huzur verdiğini gösteriyor. Seninle ilgili hisleri genellikle olumlu ve tatmin edici. Onun kalbinde sen karşısına çıkmasıyla